Merhaba karavan severler, seyahat severler. Batı Akdeniz, Portekiz, Rocaburnu ve mütakibinde Paris Olimpiyatlarına yaptığımız elli altı günlük karavan seyahatimizin başka bir bölümünde tekrar sizlerle beraberiz. Seyahatimizin en güzel anlarından belki birini bu bölümde sizinle paylaşmış olacağız. İspanya Ribadeo bölgesindeyiz. Rezervasyonla girilen bu plajı bu bölümde size tanıtmaya çalışacağız. Geçen bölümde Hristiyanların kutsal şehri Santiago de Compostela'daki Hristiyan hacıları gözlemledik ve şehri gezmiştik. Şimdi yola çıkıyoruz. Yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş kilometrelik bir yolumuz var. Bu da iki saate tekabül edebiliyor. Google Map'ten ücretsiz yolları seçtik. Yollarda herhangi bir sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel. Ücretsiz yol olsa da bizi çok güzel yerlerden getirdi. Ee, biz CATEDRALES plajına daha önce rezervasyon yapmıştık online. Bunu daha sonra anlatacağım. Dolayısıyla oraya gidiyoruz.
Akşam beş gibi CATEDRALES plajına geldik. Aslında geç gelmenin hem avantajı hem dezavantajı oldu. Avantajı ise e, park yerinde rahatlıkla yer bulabilmemiz oldu ve konaklayacak yerimiz e, garanti oldu. Başka konaklama yerleri de var ama e, burası plaja yakın ve daha güzel düz bir zemin olduğu için konaklayacağımız yere doğru vardık. Dezavantajı ise gelgit saatlerinden dolayı aslında bazı yerleri kaçırmış olmamız ama son dakika demeyelim, yani son saat içerisinde olduğumuz için biz de bayağı bir e, gezme şansımız oldu. Hatta o son andaki e, plajdan çıkarılma hikayesi de bize biraz değişik geldi. Dolayısıyla e, ikisi arasında bir dönemde gelmek güzel oldu. Ama size tavsiyemiz e, bu gelgit zamanlarını e, dikkat ederek ona göre gelmeniz. Bunlarla ilgili bilgi vereceğim zaten. Karavanımızı güzelce park ettik. E, günübirlik olan gelen küçük arabalar akşama doğru gitmeye başladıkları için bu saatte gelirseniz yer bulma ihtimaliniz yüksek. Hemen sol tarafta daha büyük bir park yeri var. Daha kumlu. E, ama orası da kalınabilir. Orada da karavanlar var ama biraz meyilli olduğu için burası daha güzel. Tabiri caizse hemen kendimizi plaja atmak istiyoruz. Ama okyanusun biraz da serinliği var. Üstümüze bir şeyler almak icap etti. CATEDRALES plajı çok özel bir plaj. E, dolayısıyla buraya gelenler çok e, turist var. Yerel halk da çok fazla ilgi gösteriyor. Buraya rezervasyonsuz giremiyorsunuz.
Online ücretsiz bir kayıt yapmanız gerekiyor. bir Temmuz otuz Eylül tarihleri arasında ve özel günlerde bu rezervasyon gerekli. E, tarihlerinizi giriyorsunuz ve tek kişinin yirmi beş kişiye kadar rezervasyon yapma hakkı var. E, yanlış hatırlamıyorsam günlük beş bin kişi olabilir. Biz daha önce iki üç gün önce yapmıştık. E, ve size bir kar, kare kod geliyor. Bu kare kodla kapıda e, plaja inen bölümde kontrol ederek, barkod okutarak içeri giriliyor. Onun haricinde herhangi bir e, şekilde girmeniz yasak. Tabii plajda yapılması gereken, uyulması gereken bazı kurallar var. E, bunların yapmadığınız takdirde yüz ve yüz Euro'dan üç bin Euro'ya kadar cezalar yapılabiliyor. Riskli bölgeler var. E, dolayısıyla e, burada biraz okuyup öyle gitmekte fayda var. on sekiz yaşından küçükleri tek başına almıyorlar. E, risk olan yerler olduğu için mağaralara girilmesi istenmiyor. Bunun gibi yerler var. Eğer bu bariyerleri aşıp plaja kaçak yolla girmek isterseniz altı yüz euroya kadar cezası var. Ve zaten tehlikeli, uçurum gibi falez. Şimdi biz de aşağıya doğru gidiyoruz. Ee, hem tanıyoruz ve piknik yapılabilecek çok da güzel yerler var. Güneş olmasına rağmen bir Akdeniz sıcağı gibi güneş yakmıyor. Ee, okyanus serintisiyle beraber, esintisiyle beraber gayet güzel. Denizin keyfini çıkartabilirsiniz, güneşlenebilirsiniz. Biz çok beğendik. Sarı bayrağın olduğu yerden kare kodlarınızı okutarak plaja inebiliyorsunuz. Tekrar çıkış burada.
Girişin hemen yanında çok güzel bir kafeterya var. İçecek ve yiyecekleri buradan temin edebilirsiniz. Ve bu çimlerin üzerinde uzanıp okyanusu seyretmek, bir şeyler içmek gerçekten hayatın çok güzel olduğunu kanıtlar nitelikte keyifli. Evet, son kez şöyle yukarıdan bir bakalım. Artık dayanamıyoruz, plaja inme zamanı. Telefonumuzdaki kare kodu okutarak plaja iniyoruz. Plaja indikten sonra biz ilk önce sola gittik. Aslında solda gidilecek bayağı daha yerler var. Ama biraz zamansız olduğu için çok fazla gidemedik. Biraz da sağ tarafı görmek üzere sol sağ yapıp plajı keşfetmeye başladık. Şimdi tüm doğallığıyla size bunu gezdirmek istiyorum.
Doruk gel gel. Oo. Yukarı doğru çık bakayım bir. Aa, devam ediyor hala. Işık var orada. Ha, senin ışık olabilir. Gel.
İşte buralar su oluyormuş herhalde. Ha, daha fazla gidilmiyor burada.
Tavsiyemiz plaja kesinlikle plaj kıyafetiyle gelmeniz. Artı gel git saatlerini öğrenip, e, daha uzun vakit geçirmeniz. Suyun sıcaklığı çok ideal. Çocuklar için ve sizler için denizde keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Evet, bu akşamlık bu kadar. Plaj keyfi. Yarın sabahleyin tekrar plajda olacağız. Dışarıda bir duş var ama üstünde bayağı bir sıra olduğu için ayaklarımızı aşağıda yıkadık. Ertesi sabah bu güzelliğe doyum olmaz. Tekrar plajdayız. Yanlış hatırlamıyorsam sabahleyin bir ekmek servisi yapan araçta bu bölgeye dolaşıyor.
Gelecek bölümde İspanya'nın kuzeyinde ilerlemeye devam ediyoruz. Oviedo ve Bilbao'dayız. Burada panoramik şehir turu yapıp birkaç karavan servis ve konaklama alanları size tanıtmaya çalışacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle.